Mutlu günler. Bugün soğanlı yumurta yapacağız kahvaltıya. Çok severim, bayılırım. Soğanla yumurta da o kadar güzel yakışıyor ki inanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Hadi bakalım. Taze naneden de biraz alayım.
Evet. Evet.
Yumurtalarım kaynarken bir tanesi de nazardan çatlamış. Allah'ım ya Rabbim. Evet, soğanlarımı ince ince minik minik kıyıyorum. Hı. Sever misiniz? Ee, soğanlı yumurta, yumurtalı soğan. Ben sebze delisiyim. Yani çok seviyorum sebzeyi gerçekten. Bıkmadan usanmadan da yiyorum. İyi ki de sebze sever e, olarak doğmuşum. Rabbim beni dünyaya getirmiş. Gerçekten çok mutluyum yani bu konuda. Bayılıyorum, bayılıyorum. Baksanıza güzelliğe. Yeşillik huzurdur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tam istediğim gibi olmuş. Müthiş. Harika. Bak, göz göz gözden içi dışına çıkmış. Nazara geldi yumurtalarım. Hep sizin gözünüz bunlar. Bilmiyorum sanman. Şimdi tuzunu vereyim böyle. Of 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 of. Soğan yumurta tuzu çok sever benim gibi aynen. Çok yakışır. Şöyle zeytinyağını da tepesinden aşağı. Of Allah'ım ya Rabbim. Sağlıklı zeytinyağı tabi. Ay. Hmm. Mis mis. İştahınız çek, dürüst olun ya. Canınız çekti mi çekmedi mi? Vallahi yazın bir ya. Öf, bu çekmez mi ya? Bu yani canı çıkmışının bile canını çektirir gerçekten. Of.
Efsane efsane. Size de umarım güzel fikir olmuştur. Siz de kahvaltıda böyle yapıp yiyeceksinizdir. Çok mutlu olurum. Bizim yememiz lazım tabii ki. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kaç gündür evde kahvaltı yapmayı özlemişim.